Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin ne durumda bakalım. Biliyorsunuz yükselen kanalımızı takip ediyoruz biz ve kanalın alt çizgisine geldik. Oradan da hani satış gelebileceğini duyurduk arkadaşlar. Hani önemli bir seviyeydi ve dün bir düşüş yaşandı gördüğünüz gibi. Yani kanalımız güzel çalışıyor arkadaşlar. Yani olumlu havanın girmesi için piyasaya ne diyorduk? Bu kanalın içine gireceğiz. Günlük kapanış yapacağız arkadaşlar. Hani bu olmadıkça önemli bir dirence geldik. Geri çekilme ihtimali var. Ve ne kadarlık düşüş geldi hemen bakalım. Şöyle tepeden dip yaptığı yere %9,5'luk düşüş geldi. Altcoin'lerde daha sert düşüşler geldi. Peki şimdi ne olacak? Arkadaşlar kural geçerlidir. Hala bu kanalın içine girmemiz gerekiyor bizim ki biraz daha alım yapabilelim. Yani %25 Bitcoin'de bekliyoruz. O da hani ne olur ne olmaz diyerek. Atıyorum ters köşe yaptılar. Dip yapıldı, bir şey oldu. En azından bir parça almış oluruz. Ve düşüş devam ettikçe de parçalı toplarsak da ortalama düşürmüş oluruz. Misal 30 binden alıyorsun bir parça diyelim %25. 22 bine düştü mü? %25 daha aldın. Ne yaptı? %50 Bitcoin aldın. Ve ortalama ne olur biliyor musun? 26.500 falan olur, örnek vereyim. Yani 26.500 ortalamayla Bitcoin almış olursun. 22.000'in altına düştü diyelim. Oradan bir daha aldın. Bu sefer senin ortalaman 23.000, 22.000 öyle öyle gider arkadaşlar. Yani en tepeden almış olmazsın. Tam aksine ortalama düşüre düşüre diplerden toplarsın. Ondan sonra uzun vadeye atarsın. O şekilde ilerlersin. Yani piyasamızda 4 yılda bir dipler yaşanıyor. Ve şu anda da biz o dibi bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Yani uzun vade yatırımı için parçalı toplamamız gerekiyor. Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim. Mesela 2018 düşüşünde burada parçalı alanlar aradan birkaç sene geçiyor ve ta nerelerde satıyor. Örnek vereyim yani. Hani buna benzer şeylerden bahsediyorum. Tehlike hala devam ediyor bana göre. Ne zaman bu kanalın işine gireriz, o zaman işin rengi değişebilir. Şimdi arkadaşlar şöyle de bir durum var. 3 haftalık grafiğe bakalım. Şöyle yapalım. Yani 3 hafta, evet. Bollinger bandını açıyoruz. Bakın arkadaşlar 3 haftalıkta biz Bollinger alt bandına iğne attık. %25 almamın sebebi budur aslında. Çünkü tarihten beri ne zaman Bollinger alt bandına iğne atsak güzel bir tepki geliyor arkadaşlar. Genelde dip yapıyor öyle. Bakın 2020'de de aynısını yapmış. İğne atmış, yükselmiş. Şimdi bir daha iğne atmış. Tamam, MA200'e düşme potansiyeli hala devam ediyor. Hatta altına sarkma potansiyeli bile var. O yüzden hani ne olur ne olmaz diyerek bu sinyali baz alarak bir %25 alım yapıp bekliyoruz.
Şimdi arkadaşlar diğerlerine gelelim. Mesela şöyle bir grafiği takip ediyorduk biz birkaç gündür. Şu grafiği hatırlarsınız. Yani biz yeşili kıracaktık. Öyle değil mi arkadaşlar? Yükselen tepe yapmamız için. Ve yükselen tepe yapıldı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve düşüşlerde de retest geldi. Yani biz şu an retest düşüşü yapmış olabiliriz. Ama diğer taraftan da kanalın alt çizgisi var biliyorsunuz. Şu an 32.150 seviyelerinde. Üzerine bir günlük kapanış lazım. Yani tekrar gidebilir yukarı. Öyle bir şey olabilir. Ne zaman 28.500 altında günlük kapanış gelir. Şöyle diyelim düştü. Şurada kapanış yaptı arkadaşlar. O zaman sert düşüşler bekleyebiliriz. Yani sen diliyorsan Bitcoin alırsın buradan. Veya altcoin alırsın. Ne zaman 28.500 altında gün kapatır o zaman nakite geçersin. Ama bazen günlük kapanışı beklemeden de düşürebiliyorlar. Yani bunu da göze alman gerekiyor. Benim stratejim parçalı alımlar yapmak arkadaşlar. Ve altcoin'leri riskli bulduğum için hani Bitcoin olarak gidiyorum. Tamamen yatırdığım miktara göre strateji yapıyorum. Atıyorum sen düşük miktarla oynuyorsan altcoin yapabilirsin ama yüklü giriyorsan Bitcoin'u tercih ederim ben şahsen. Çünkü 2x bile yapsan yeter. Değil mi? Bayağı bir para kazanmış olun. Ama az paranı çok para yapmak istiyorsan altcoin'lerle ilerleyeceksin. O şekilde. Yani tercih meselesi bu. Benim tercihim Bitcoin'den yana arkadaşlar. Bakın mesela şu an düşüyor, yükseliyor, hiç umurumda değil. Ama altcoin'lerde olsam yani insan ister istemez üzülebiliyor. Ters hareketler yapabiliyor. Çünkü çok sert hareketler yapıyorlar. Yani şu an bu destek noktalarını takip edeceğiz. 28.500 arkadaşlar. İlk destek noktasına geldik. Buradan tekrar eğim verebilir yukarı. Öyle bir durumda da 32.150'yi takip edeceğiz. Üstüne günlük kapanış yaparsa bir %25 alırım arkadaşlar. Yapmazsa da beklerim. Yapacak bir şey yok. 28.500 kırıldı. O zaman düşüş bekleriz. Yani bu çizgilerde de durum bu. Diğer taraftan da şöyle de bir teorimiz var biliyorsunuz. Bakın arkadaşlar geçmişte de aynı böyle bir ana düşen trend vardı. Bu noktada kırılıyor, retest yapıyor, yataya bağlıyor, tekrar retest, orada dip yapıyor, gördünüz mü? Burada da aynı şekilde kırıyoruz, retest yapıyoruz, yataya bağlıyoruz, düşüyoruz ama dokunmadık. Yani dokunma ihtimali de var. Dokunma ihtimali de var. Mesela haftalık grafiği açalım. Şöyle hareketli ortalamaları açıyoruz. MA200'ümüz var biliyorsunuz 22.000 dolar seviyelerinde. Az altında da bu düşen trendimiz var 20.000 dolar seviyelerinde. Yani hala ve hala oraya düşme riskimiz devam ediyor arkadaşlar.
Sabırla izleyip göreceğiz. Diğer taraftan da aylık kapanış geldi biliyorsunuz. Oraya da değinelim. Şöyle Bollinger bandını açalım mesela. Bakın arkadaşlar, Bollinger orta bandı kırıldı aylık bazda gördüğünüz gibi. Teyitli bir kapanış geldi, ondan sonra düşüş geldi. Diğer taraftan da MA21 kırıldı, sarı ortalama. Yani sıradaki ortalamamız 24.865 seviyelerinde ve onun altındaki de 21.700 seviyelerinde. Yani şöyle göstereyim. Düşen trendimizden örtüşmektedir. Ve aylık bazda Bollinger alt bandımız var. Onun bulunduğu seviyede 20.600 seviyesinde. Şimdi arkadaşlar bu Bollinger alt bandı önemli. Niye önemli? Daha bugüne kadar bakın Bitcoin'in ne kadar geçmişi var. 2009 yılında çıktı. 13 yıllık bir geçmişi var. Ve tarihinden beridir Bollinger alt bandına dokunmuyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Hiçbir zaman dokunmamış. Ve ilk defa dokunursa çok güzel tepki alabilir. Şöyle de olur. Altına iğne atarlar. Ondan sonra yoluna devam eder. Henüz aylık bazdan bakınca negatif durduğunu görüyoruz. Neticede Bollinger orta bandının altında hareketlere devam ediyor. Ne zaman üzerinde aylık kapanış yapar, o zaman bir boğa sezonundan bahsedebiliriz. Bakın ne zaman üzerinde aylık kapanış yapar, o zaman bir boğa sezonundan bahsedebiliriz. Bu 2015. Bollinger orta bandı kırıldıktan sonra bakın üzerine bir daha atıyor, kapatıyor aylık kapanışı. Ondan sonra boğa sezonu geliyor. Uzun yıllar yükseliş yapıyor. Daha sonra 2018'de Bollinger orta bandı kırılıyor. Sert düşüyor. Üzerinde kapatıyor. Kademeli olarak yükseliş trendine geçiyor. Şu noktada pandemi ilan ediliyor. Genel bir düşüş yaşanıyor dünya piyasalarında. Sert bir şekilde toplayıp tekrar üzerinde kapatıyor. Yani tam mum kapanış yapamıyor altında. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani şöyle bakarsan güzel bir şekilde çalıştığını görüyorsunuz. İğneleri kaldırırsak. Yani her halükarda boğa sezonu geldi diyebilmemiz için zaten 43.300 üzerinde aylık kapanış lazım. Tabii biz onu beklemiyoruz da parçalı toplayacağız sadece. Parçalı toplayacağız. Mesela burada teyidi nerede vermiş? 9400 dolarda teyit vermiş. Pardon 8400 dolarda teyit vermiş boğa teyidini. Nerede dip yaptıydı? 3100 dolar. Yani 5000 dolar yukarıdan teyit vermiş. 2,5x yapmış, ondan sonra teyidini vermiş. Ama o bile kazandırmış. Yani o bile 8x para kazandırmış sizlere. Yani arkadaşlar dileyen dip yapılınca hani düştükçe toplar. Dileyen aylık Bollinger bandı kırıldıktan sonra uzun vadeli yatırım yapar. Bu tercih meselesi. Ama tek diyeceğim şey Bollinger alt bandımız hiç test edilmedi. Aylıkta da bakın kırmızı ortalamamız var. MA50, o da o seviyede.
Düşen trendimiz o seviyede. <clears throat> Ve haftalık MA200 o seviyede. Yani düşme tehlikesi devam ediyor mantıken. Şimdi arkadaşlar Ichimoku'ya gidelim. Şöyle günlük grafiğe gidelim. Dün değinmiştim bu konuya biliyorsunuz. Ichimoku'nun ortalamaları var biliyorsunuz. Ve hani şöyle göstereyim. Diğer grafikten Binance'dan göstereyim. Biz oraya geldik. Tam üstünde yani çizgide kapattık. Tekrar altında kapanış gelebilir diye ifade ettik. Şu an o yaşandı. Ve Ichimoku'nun ortalamalarında altına gittik. Yani şu an ilk direncimiz neresi? 30.225 seviyesinde. Diğeri de 31.150 seviyelerinde. Yani biz yükselişlerde bu dirençleri takip edeceğiz. Eğer düşüş devam edecekse hani bu dirençleri dikkatli izlemek lazım. Hani o noktalardan satış yiyebiliriz. Yükseliş devam edecekse de kanalın içine gireceğiz. Hepsi bu arkadaşlar. Düşüşün tam teyidini almamız içinse 28.500'ü takip edeceğiz. Altında kapanış geldiğinde günlük bazda o zaman sabırla dip yapılmasını bekleyeceğiz. Olay bu. Şimdi arkadaşlar diğerine geleyim. Günlük Bollinger bandına geleyim. Günlük Bollinger bandına bakınca da tam orta banda geldiğimizi görüyoruz. Yani üst banda geldik. Burada belirsizlik mumu olduğundan bahsettik. Öyle değil mi arkadaşlar? 4 saatlikte de son ortalamaya dayanmıştık. İğnemizi attık. Bunları dünkü videomuzda söyledik. Diğer taraftan kanalın alt çizgisi yani önemli bir sat sinyaliydi bana göre. Ve şu an ilk destek noktasına da gelmiş durumda Bollinger orta bandı. Yani hem son yükselen tepemiz vardı. Değil mi? Son tepemizi retest yaptık. Hem de Bollinger alt orta bandına retest geldi. Yani arkadaşlar aslında önemli yerdeyiz. Yükseliş devam edecekse bu noktalardan tepki almasını bekleyebilirsiniz. Bollinger alt bandımız var bir de 28.150 seviyelerinde. Oralar da önemli arkadaşlar. Orası da önemli destek. Diyelim 28.500'ü kırdı. Direktman orayı hedefleyebiliriz yani. Orayı hedefleyebiliriz. Haftalık grafiğe bakalım. Haftalıkta da Bollinger alt bandımız var. 28.178 seviyesinde. 9 tane kırmızı mumdan sonra uzun bir yeşil mum yaktık biliyorsunuz. Ve şu an upuzun bir iğnesi var o mumun. Atıyorum 3 gün sonra kırmızı renk kapatırsa 10. kırmızıyı yakmış olacak arkadaşlar. Yani sıra dışı bir şeylerin olduğunun habercisi olabilir bu. Yani neticede Bollinger alt bandı da bir destektir. O da 28.300 seviyelerinde. Yani kabaca anlıyoruz ki 28.000 dolar baya baya önemli arkadaşlar. Hem haftalık Bollinger alt bandı hem de günlük Bollinger alt bandı. 28.000 dolar. Ondan önce de 28.500 desteğimiz var. O uyarı sinyalidir. Altında günlük kapattı diyelim, bir uyarıdır. Ama 28'in de altında kapattı mı grafiklerde gördüğüm düşüşün devam edeceği yönünde.
Yani aylık grafiğe bir daha gidelim. İndikatörlere bakalım. Bakın RSI hala aşağı yönlü gidiyor arkadaşlar. Hala yönü yukarı çevirmiş değil. Stokastiğe bakıyoruz. Sat sinyalini tekrar vermiş. Gördünüz mü? Yani şurada bir eğim var. Sat şeklinde kapatmış. Şuradan itibaren de eğimi vermiş aşağı. Yani aylıkta da sat sinyalimiz mevcut. Yani durumlar bu şekilde. Stratejiye bağlıyım ben. Hani buradan yükselirse sıkıntı yok. Kanala girmesini takip ederim. Kanala girmedikçe beklerim. Bir de şu var arkadaşlar. 3 günlükte dead cross'umuz var. Genelde cross'tan 27 gün sonra dip yapıyordu, öyle değil mi? Ve iki kere dead cross geldi tarihte. İkisinde de 27 gün sürdü. Şu anda da arkadaşlar hala o sürecin içindeyiz. Yani dead cross nerede gelmişti? Hemen bakalım. Kaç günümüz var? Hemen oraya gelelim. Dead cross burada geldi. Allah, tam ayarlayamıyoruz onu. Şurada geldi diyelim. 12 Haziran, 10 Haziran o bölgelerde arkadaşlar hani 27 günlük süreç dolmuş olacak. Yani haftaya işaret ediyor. Bakalım neler olacak. Şu da var tabi. FED'in de yıl boyu faiz arttıracağını düşünürsek genelde bu faiz arttırımları orta uzun vadede etkili oluyor arkadaşlar. Hani tam karar açıklanırken bir pump dump bir şeyler gelebiliyor. Ama önemli olan ondan sonraki süreç, ondan sonraki haftalar mesela etkisini gösteriyor. Farkındaysanız bu sene FED ilk defa faiz arttırdığında hani pek bir etkisi yok ama bak nerelere geldik. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani faiz arttırımından sonra nerelere kadar düştük zamanla. Yani bu biraz zaman isteyen bir süreç oluyor. Ve yıl sonuna kadar da faiz arttırımları devam edecek. Yani bu da benim için önemli bir veri. Şu an sıkıntı. Herkes haftalık MA200'ü bekliyor. Problem o yani. O yüzden adamlar yolu uzatıyor, kafa karıştırmaya çalıştırıyor. Yani şimdi herkes short'ta beklese paraya para demeyecek. Adamlar ne yapıyor? Acaba dip yapıldı mı? Boğaya giriyor mu? Altcoin'lere 2x falan yaptırıyorlar. Bir şeyler yaptırıyorlar. Ondan sonra hani sen diyorsun ki ha, dip yapıldı o zaman diyorsun mesela. Shortlarını kapatıyorsun veya shortların patlıyor senin. Likit ediyorlar. Ondan sonra adamlar yapacağını yapıyor. Ve tahminim MA200'e geldiğimizde de benim öngörüm altına iğne de gelebilir yani. Çünkü herkes oraya alım girer. Sert bir altına iğne gelirse de O zaman herkes ters köşeye yatmış olur. Kimileri zararına satar vesaire. Ama hani uzun bir iğneyle aynı buradaki gibi tekrar toparlayıp MA200'ün üstüne girip yoluna devam edebilir. Şimdi şöyle de bir strateji var. Diyelim oldu, bu olay oldu. MA200'ün altına düştü. Yapacağın tek bir şey var. Emin olacaksan üstünde haftalık kapanışı bekleyeceksin. Hepsi bu. Üstünde bir tane hafta kapattı mı bil ki yoluna devam edecek bu arkadaş. O şekilde ilerleyebilirsin. Yani olay bu arkadaşlar. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.